Herkese yeniden merhaba. Ben İlkdoğu, kanalıma ve videoma hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Gratis'in Eclipse markasının yılbaşı fırça makyaj setini inceleyeceğiz. İçerisinde bir tane büyük bir pudra fırçası var. Bu sanırım allık fırçası, bu da galiba aydınlatıcı fırçası ve iki tane de far fırçası bulunuyor. Bir tane süngerimiz var, bir tane de kirpik kıvırcığımız var. Bu şekilde görebilirsiniz. Gratis gerçekten yılbaşı için çok güzel setler çıkarıyor. Ancak şu anda gerçekten stok bulunamıyor. Yani bir şekilde stokları hemen bitiriyorlar. Ben de bulmuşken mağazasında böyle satın almak istedim. Önce fırçalarını deneyeceğiz. Bunu da zaten arkaya birazdan dekor olarak da koyarım. Oradan da beraber görebiliriz. Hadi gelin hemen videomuza geçelim. Taraflarından açacağım. Birazcık yavaş açmaya çalışacağım çünkü arkaya bunu dekoratif olarak da geri kullanmak istiyorum. Hemen fırçalarını çıkartıp geliyorum. Arka planda da çok güzel görünüyor gerçekten. Şimdi gelin fırçaları beraber inceleyelim. Bir tanesi böyle kocaman ve fırça da bayağı yumuşak görünüyor. Eclipse'in ben daha önce sanırım kesik uçlu eyeliner fırçasını kullandım. Başka bir ürünü kullandığımı hatırlamıyorum. Herhalde kullanmadım. Kocaman ve yumuşacık şöyle bir fırçası var. Görebilirsiniz. Çok güzel görünüyor ve boncukları da böyle pembiş normal bir fırça. Bir tane de böyle bir fırçamız var. Bununla da aydınlatıcı sürebiliriz. Bence gayet güzel olur. Bir tane normal karıştırma fırçamız var. Bir tane de düz uçlu bir fırçamız var. Son olarak bir tane, bu sanırım fondöten fırçası diye geçiyordur belki ama bence bununla daha çok kontür yapılabilir. Kontür de yapacağız. Bir tane böyle bir fırçamız var. İçerisinden bir adet Eclipse'in normal süngeri çıkıyor ve bir tane de bu şekilde bir kirpik kıvırcısı çıkıyor. Şimdi hepsini zaten beraber deneyelim. Bugün kahve tonlarda bir makyaj yapmak istiyorum. Hadi o zaman hemen başlayalım. Dudaklarıma Mon Amour markasının tam bir böyle armut kokan çok güzel bir dudak yağı var. Önce bundan süreceğim. Çok güzel parlıyor ama şu an hala satışta mı bilmiyorum. Ben bunu bayağı önce almıştım. Ama çok güzel kokuyor. Üzerine de bir gül suyu kullanacağım ve cildimi de bu şekilde nemlendirmiş olacağım. Göz kapaklarımdaki renk eşitsizliklerini gidermek için Pastel'in 305 numaralı bu kapatıcısından kullanacağım. Bu gerçekten çok güzel bir kapatıcı. Herhangi bir şekilde çizgilerime dolma yapmadı. Alt kısımları bundan kullanmayacağım. Alt kısımları biraz Flormar kullanmak istiyorum. Süngerim yardımıyla güzelce bunu dağıtıyorum. Hemen diğer kısımları da Flormar'dan kullanacağım. Önce göz makyajımızı yapalım. Sonra da ten makyajımızı yapalım. Bu daha yoğun olduğu için göz altlarımı bunu uygulamak istedim. Sonrasında pudrayla da sabitleyeceğiz. Yer yumuşacık ıslatıp geldim bu şekilde. Blue 7 markasını alıyorum bu şekilde. Çok güzel bir palet. Bunu yeni kullanmaya başladım. Espresso Martini tarafından, buradaki taraftan, şu alt tarafta şöyle bir rengimiz var. Kahverengimiz, güzel bir soğuk bir tonumuz var. Fazlasını atıyorum. İçerisinde de ayna bulunduğu için çok kolay bir şekilde uygulayabiliyorum. Fırçamla öncelikle göz hattımı takip ederek bu şekilde içe doğru dağıtıyorum.
Bugün de kahve tonlarda bir makyaj yapalım. Hatta biraz abartalım, bayağı bir kahve yapalım. Güzel olur. Fırçanın karıştırması gerçekten çok güzel. Dış kısmına paletteki en koyu tondan uygulayacağım. Bunu da düz fırçaya alacağım. Dümdüz fırçaya alıyorum. Bu şekilde gözümün dış hattına bunu oturtacağım. Bunu birazcık dağıtmak da istiyorum. Çok böyle eyeliner gibi durmasın. Üçgen şeklinde bunu bırakacağım. Aynı fırçayla tekrardan aynı tondan alarak bunu yumuşak hareketlerle içe doğru dağıtıp biraz daha böyle geçiş yapmak istiyorum. Birazcık buğulu yaptık. Böyle görünüyor. Burada çok güzel ışıltılı bir tonumuz var. Çok güzel bir rengi var. Birazcık bundan uygulama yapacağım. Gözümün tam ortasında parmağım yardımıyla oturtuyorum. Birazcık bu şekilde dağıtacağım. Işıltısı çok güzel. Biraz fazla aldım galiba. Birazcık bu tarafa da dağıtalım. O kadar güzel bir palet ki hem günlük hem de gece makyajlarınızı yapabilirsiniz. Göstereyim. Bakın pembe tonları var, yeşil tonları var, mor bakır tonları var. Aynı zamanda gül kurusu tonları da var. Buradaki siyahlı da aslında tam da siyah diyemem. Biraz böyle kahve tonuna kayıyor. Onunla da hem eyeliner yapabilirsiniz hem de çok güzel farlarınızla beraber buğulu göz makyajları da elde edebilirsiniz. Rengi muazzam güzel. Kapatıcı yardımıyla alt tarafları temizledikten sonra daha keskin bir görünüm elde ettim. Benim göz kapaklarımda düşüklük olduğu için bu sefer eyeliner çekmek istemedim. O yüzden böyle biraz daha gözlerimin yukarıda olmasını istiyorum ve bu şekilde görünüyor. Hemen detaylıca göstereyim. Gerçekten çok hoşuma gitti. Kahveli böyle ışıl ışıl, hafif böyle bronz kahve tonlarda aslında diyebiliriz. Güzel bir yansımaları olduğunu düşünüyorum. Şimdi de göz makyajımızı tamamlayalım. Maskarasından alacağım ama öncesinde tabii ki kirpiklerimizi kıvırmamız gerekiyor. Aynayı alıyorum ve kirpiklerimi kıvırıyorum. Oturttum. Güzel. Evet, güzel kıvırıyor. Beğendim. Elis Fan serisinden böyle bir maskaram var. Bundan kullanacağım. Silikon bir fırçası var. Bir fırçası var. Ne kadar sürersem süreyim takma kirpik takmadığım sürece ne yazık ki sizler o göz makyajını tam olarak göremiyorsunuz. Benim kirpiklerim biraz fazla ince. Ama itiraf edeyim, takma kirpik de her zaman takamıyorum çünkü gerçekten çok zorlanıyorum. Bilmiyorum, bayağı zorlanıyorum açıkçası takarken. Tam oturtamıyorum, göz yapıma uygun olmuyor. O yüzden idare edelim. Yani makyaj bu böyle. İnce bir ten makyajı yapmak istiyorum. Sadece kapatıcı kullanacağım. Flormar'ın kapatıcısını alıyorum. Paletime dokunduracağım.
Yoğun bir kapatıcı olduğu için bunu fondöten olarak da kullanıyorum. O yüzden gerçekten güzel oluyor. Bunu acaba bu fırçayla mı uygulasak? Ama neyse, hadi bununla bronzer sürelim. O yüzden bununla bronzer yapalım. Süngerimi alıyorum. Bu şekilde uyguluyorum. Pastelin allık paletinden kullanacağım. Kahverengi ışıltılı bir aslında allık rengimiz var. Bunu açılı olan fondöten fırçasına benzer ürünü alacağım. Fırçayı alacağım. İçinde altın yansımaları var. Fazlasını atıyorum. Yukarıya doğru çok hafif uygulayacağım. Hem bronzer gibi de hem de birazcık allık olarak uygulamak istiyorum. Ama bunu yanağımı aşağı doğru çöktürmeden yukarıya doğru hafif dağıtacağım. Çok hafif aldım, fazlasını atıyorum. Yukarıya doğru bu şekilde uyguluyorum. Fırçasını allık fırçası olarak kullanmak istiyorum. Paletin en altında açık renklerde bir allığımız var. Bundan kullanacağım. Bu oldukça bayağı pigmentli bu palet bu arada. Fazlasını atıyorum. Yukarıya doğru uyguluyorum. Elis'in pembe pudrasını alacağım. Birazcık makyajımı oturtmak istiyorum. Güzel şöyle tatlı bir pudra puff'ım var. Bundan alacağım. Bu pudra sayesinde makyajım olduğundan daha iyi görünüyor. O yüzden bu hileyi uygulamayı çok seviyorum. Biraz burun kenarlarıma ve birazcık da bu şekilde daha da keskin bir allık görüntüsü elde etmek için aşağı kısımlara da uyguluyorum. Çok hafif de çeneme uygulayacağım. Birazcık pudramız orada beklerken biz de maskaramızı ufak bir dokunuş ekleyelim. Belli olur mu olmaz mı bilmiyorum ama denemek istiyorum. Kıyafetimle uyumlu olmasını istiyorum. O yüzden Golden Rose'un bordo maskarasından uygulayacağım. Rengi çok güzel ve eminim kirpikleriniz eğer daha belirginse siyah maskaranın üzerinde bordo maskara çok çok güzel duruyor. Fazlasını pudraya süpürüyorum. Zaten allığı da üzerinden almıştım. Bu şekilde süpüreceğim. Allık daha keskin duruyor ve bu görüntü de gerçekten çok hoşuma gidiyor. Makyajın yavaş yavaş artık sonlarına geldik. Şimdi nasıl bir dudak kombosu yapsak acaba? Bordo sürsem çok boğar aslında. O yüzden bence kahve tonlarına güzel bir dudak kombosu yapalım. Golden Rose'un kalem rujlarından 21 numaradan dudaklarımı önce bir çerçeve yapacağım. Daha sonra içerisine çok hafif bir tint uygulayacağım. Flormar'ın Lip and Cheek tintlerinden. Üzerinde Pastel'in bu Plump It Gloss'larından kullanacağım. Kullanmadığımız bir fırçamız kalmıştı. Aydınlatıcı fırçası. Wet n Wild'ın altın renkli aydınlatıcısından alıyorum. Fazlasını atıyorum. Ve bu şekilde tepe noktaları aydınlatıcımdan uygulayacağım. Birazcık yukarı doğru getireceğim. Hatta biraz bu şekilde de yapabiliriz.
Renk çok güzel. Bu da kesinlikle bu senenin en iyi ürünlerinden bir tanesi benim için. Biraz burnumuza, biraz dudak üzerimize. Ve makyajımız bitmiştir. Nasıl olduğu yorum yazmayı lütfen unutmayın. Hemen bakalım. Gözlerimiz böyle oldu. Gözlerin ön planda olduğu, çok hafif de aslında dudak renklendirmesiyle beraber olan bir makyaj oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Video hakkındaki yorum ve düşüncelerinizi ve makyajı beğenip beğenmediğinizi de aşağı yorumlar kutusuna yazabilirsiniz. Daha sonuna geldik. Benim için çok çok keyifli bir videoydu aslında. Çünkü fırçalar gerçekten hepsini çok beğendim. Pudra fırçası, far fırçası, kirpik kıvırcık da gayet güzel. Her ne kadar çok ben etkisini anlayamasam da ama sünger gerçekten yumuşacık ve bence kesinlikle alabilirsiniz. İndirime de girecektir. İndirimde de mutlaka bakabilirsiniz. Bir arkadaşınıza hediye almak için, bir doğum günü hediyesi olarak, bir yılbaşı hediyesi olarak da bence çok güzel bir alternatif. Ben genel olarak çok beğendim. Sizler için de bu şekilde kahverengi tonlarında aslında bir makyaj hazırlamak istedim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni de çok çok mutlu edersiniz. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Şimdi hoşçakalın.